Dostlar merhaba. Şimdi internetten sipariş verdim. 13 pinli fiş aldım. Benim aracımın arkasında zaten hazır var. Avrupa olanlarda 13 pin fişmiş. Yani 13 tane var. Fiş. 13'lü kabloyu zor buldum yalnız. Bu sulama kablosu diye geçiyor. Şöyle ucunu göstersene Recep. Çok ince. 80. 0.80 diyorlar hani. 2,5 milimetre falan diyorlar. Bu da 1 milimetre falan diyelim yani. Sert kablo ama bunları mecburen lehim yapacağız biz de. Ben bugün şimdi hiç bilmiyorum. İlk defa deniyorum. Sadece bir kontrol lambası yaptım kendime. Şöyle. Şu anda parkı buldum. O şaseyle parkı buldum. Kapatacağım bak şimdi sönecek mesela. Söndü mü?
Söndü.
Yandı mı?
Yandı.
Tamam. Şimdi burada önemli olan önce şaseyi bulmak arkadaşlar. Yani şaseyi de nasıl buluyorsunuz? Şu şase, bu artı diyelim. Bunu herhangi bir metale değdirdiğiniz zaman, mesela egzozun ucunu. Ben buraya değdirdim. Şu anda tabii parkı kapattığım için yanmayacak. Bu şekilde önce artıyı bulabilirsiniz. Ondan sonra bulduktan sonra mesela parkı açtık biz. Sonra bunu deneye deneye şaseyi bulabilirsiniz. Şaseyi bulduğunuz an, yandığı anda parklar açık olduğu için demek ki şaseyi bulmuş oluyorsunuz. Park yanıyor. Yani biz şimdi bulduk. Şöyle göstereyim. Bunlar da genelde internette sıralaması doğruymuş galiba. Gösterebiliyor musun Recep? Burada gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Şu şase arkadaşlar. Hani 13 pinli Avrupa girişte olursa elinizde bilginiz olsun. En alt soldaki köşedeki zaten bu kanalı var. Hepsinde standart. Soldaki şase. Römork fişi bağlayacak arkadaşlar. Mesela bilmiyorsanız. Basit yani. Şu parkla bu şase. Yani parkı bulduğum için negatifi bulunca şaseyi bulmuş olduk. Şimdi biz rengimizi de belirledik. Neydi Recep rengimiz burada? Kablonun içinde, bunun içinde.
Beyazı park, turuncu şase.
Evet, bizim için önemli olan turuncu.
Aynen.
Turuncu şase. Çünkü hepsinin ceyranı ayrı geliyor. Pozitifi. Ama şase tek. Yani şu. Yani bu da turuncu. Buradan şimdi deneye deneye diğer taraftan bulacağız hepsini. Önce bunu ta bağlayalım yerine. Şimdi iyice oturtuyorsunuz arkadaşlar. Fişin kilit kısmı var. Daha önce yapmayan varsa şunu çeviriyorsunuz. Kilitlendi şu anda. Ben burayı gösterebilmek için bantlamıştım. Şu bandı sökeyim. Bu da zaten bunun üstüne oturuyor. Geri gelmiyor. Şimdi ben parkı açayım önce bir. Oradan deneyelim daha. Parkları açtım ben. Kontrol lambamızı alıyoruz arkadaşlar.
Kontrol lambasını getir.
Ne demiştik Recep?
Turuncumuz şase, beyazımız park.
<laughs> Recep şimdi arkadaşlar turuncu şase. Yani şu şase 13 kablo var yani kolay değil arkadaşlar. O yüzden bunu yazmanız gerekiyor. Ben yazdım kağıda. Recep gösterebilirsin kağıda da. Şimdi bu şaseydi.